Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, iki şiş, iki renkli güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. İplerime uygun da 3 numara şiş kullanacağım. Modelimin ön hazırlığı için ben 22 ilmek atarak başladım. Birkaç sırada lastik ördüm. Modelimizin ilmek sayısı 2 ve 2'nin katlarından oluşmaktadır. Yelek ve hırka yapmak isterseniz de ayrıca kenar patı için de istediğiniz sayıda ilmek ilave ederek başlayabilirsiniz. Şimdi anlatımımıza geçelim. Lastiği ördükten sonra modeli kurmaya örgünün ön yüzünden başlıyorum. Ana rengimi beyaz olarak seçmiştim. Şimdi mavi ipimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi burada renk değiştirdiğim için düz olarak örüyorum. Ve ilk sırada bütün ilmekleri sıra sonuna kadar bir sıra şeklinde düz olarak örelim. Burada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bir sıra düz olarak örüyoruz. Toplamda her bir modelimiz 4 sıradan oluşmaktadır. Şimdi modelimizin ilk sırasındayım. Ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Kenardaki ilmeğimi de düz ördüm. İlk sıramı tamamladım. Şimdi modelimizin arka yüzüne geçiyorum. İkinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi arka yüzden de bir sıra ters örüyorum. Lastikten sonra ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters olarak örüyorum. Birkaç ilmeğim kaldı. Kalan ilmeklerimi de ters olarak ördüm. Evet, şimdi modelin arka yüzünden de sıramızı tamamladık. Modelimin 3. sırasına geldim, ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi burada ilmeklerimizi çok da sıkı yapmayalım. Şöyle iki ilmeği biraz gevşetiyorum ki rahat örebilmek için. Alttan üste doğru şişimi çıkartıp burada şöyle bir daha yapalım. Düz olarak örüyorum ve bir kesim yapmış oldum. İki ilmeği keserek bir ilmeğe düşürdüm. Aynı şekilde bir sonraki iki ilmeği de şöyle gevşettikten sonra alttan üste doğru çıkartıyorum. Düz olarak örüp ilmeğimi bire düşürüyorum. Sıra sonuna kadar her iki ilmeği birlikte gösterdiğim şekilde alttan üste doğru şişimizi çıkartıp düz örüyoruz. Bir tane kesim yapıyoruz.
Burada eksiltme yapıyoruz. Arka yüzden de ilmeklerimizi tekrar aynı sayıya geri getiriyoruz. Tekrar iki ilmeği alıyorum. Biraz gevşetiyorum. Alttan üste doğru düz olarak örüp ilmeğimi teke düşürüyorum. Bir sonraki iki ilmeği alıyorum. Gevşettim. Şöyle alttan üste doğru şişimi çıkartıp düz ördüm ve ilmeğimi bire düşürdüm. Şimdi sıra sonuna kadar gösterdiğim şekilde devam edelim. Sıra sonuna geldiğimde son 3 ilmeğim kaldı. 2 ilmeği şöyle alıyorum tekrar, biraz gevşettim. Alttan üste doğru düz olarak örüp bir kesim yapıyorum. Teke düşürdüm. Son kalan ilmeğimi de burada düz olarak örüyorum. Şimdi modelimizin 3. sırasında ön yüzden tamamlamış olduk. Son sırasındayım, 4. sırada. Şimdi burada da eksilttiğimiz ilmekleri tekrar yerine koyarak devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi burada arada ilmekler var. Bakın böyle çizgi şeklinde. Şimdi bu ilmeği öncelikle düz olarak örüyorum. Ters görünen ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arka yüzden ilmeklerimizi ters örmüyoruz. Her ilmeği düz olarak örüyorum. Eksilttiğimiz ilmekleri de buralardan düz olarak örüp tamamlıyoruz. Bir düz ördüm. Sonra ters görünen ilmeğimi de düz olarak ördüm. Aradaki boşluklardan giriyorum. Bir düz örüyorum. Sonraki ilmeği tekrar düz olarak örüyorum. Aradaki boşluktan bir ilmek çıkartıp düz örüyorum. Ters görünen ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi tamamlamış oluyoruz. Eski sayısına tekrar gelmiş oluyor. Her ilmeği düz olarak örüyorum. Aradaki boşluktaki bir ilmek çıkartıyorum. Sonraki ters görünen ilmeği de düz olarak örüyorum. Tekrar boşluktan bir ilmek çıkarttım, düz ördüm. Ters görünen ilmeğimi de düz ördüm. Kalan ilmeğimi de şöyle ters olarak örüp ilk modelimi burada tamamlamış oldum. Şimdi birinci modelimizi tamamladık. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Ördükçe model kendini belli edecektir. Mavi ipimi bırakıyorum. İkinci model için beyaz ipimi alıyorum. İlk başta yaptığımız gibi bütün sırayı düz olarak örüyorum. Şimdi burada bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar bir sıra düz örüyoruz.
İlk birinci sırada düz ve ters, sonrasında da modeli şekillendirmeye başlıyoruz. Oldukça kolay, özellikle çocuk örgülerine çok yakışacak güzel bir örgü modeli. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örmeye devam ediyorum. Evet, kalan 3 ilmeğim var. Kalan ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Şimdi ikinci modelin birinci sırasında tamamlamış olduk. Modelin arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzden de kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sıra ters örüyoruz. Model 3 ve 4. sıralarda oluşmaya başlıyor. 1 ve 2. sıralarda sadece düz ve ters örgü yapıyoruz. Kalan ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi modelin ikinci sırasını tamamladık. Ön yüze geliyorum. Üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi burada örmeden aldım. Şimdi 2 2 ilmeklerimizi kesiyoruz tekrar. Şöyle gevşetiyorum biraz. Alttan üste doğru düz olarak kesip ilmeklerimi 1'e düşürüyorum. Bir sonraki iki ilmeği alıyorum. Yine aynı şekilde alttan üste doğru iki ilmeği birlikte düz örüp kesiyorum. 2 ilmeği alıyorum. Alttan üste doğru şişimi çıkartıp düz olarak ördüm. Birinci modelin tekrarını yapıyoruz burada. Şöyle tekrar biraz gevşetelim. İki ilmeği birlikte keserek düz ördüm. Şimdi sıra sonuna kadar gösterdiğim şekilde ilerleyelim. Sıra sonuna geldiğimde son 3 ilmeğim kaldı. 2 ilmeği alıyorum. Şöyle ilmeklerimi alttan üste doğru çıkartarak düz olarak kestim. Bir ilmeği düşürdüm. Kalan ilmeği de düz olarak ördüm ve 3. sıramı da ön yüzden tamamlamış oldum. Şimdi modelin arka yüzüne geliyorum. Eksilttiğimiz ilmekleri tekrar yeniden yerine koyarak devam ediyoruz. Kenar ilmeğinden sonra arada bir boşluğumuz var. Buradan bir düz olarak örüyorum, bir ilmek çıkartıyorum. Ters görünen ilmeklerimi de tekrar ters değil düz olarak örüyorum. Aradaki boşluktan bir ilmek çıkartıp düz örüyorum.
Ters olan ilmekleri arka yüzden düz örüyorum. Sıra sonuna kadar da bu işlemi yapalım. Ara boşluktan şöyle girip bir tane düz örüyorum. Ters görünen ilmeğimi de tekrar düz örüyorum. Evet, tamamlayalım sıramızı. Evet, arka yüzden de bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm ve eski sayısına tekrar getirmiş olduk. Şimdi şöyle modelimin ön yüzüne geliyorum. Kaydırmalı bir model olmadığı için her sırayı aynı şekilde tekrar ederek devam ediyoruz. İsterseniz iki renkli, isterseniz de tek renkli ya da çok daha fazla renkle de yapabilirsiniz. Ben size iki model şeklinde anlatımımı yapmaya çalıştım. Daha önceden farklı bir renkle de modelimi büyük bir parçada hazırlamıştım. Onu da hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu modelimi de pembe ve beyaz olarak hazırladım. Her iki renkte de modeli görmenizi istedim. Bu modeli isterseniz kız çocuklarına, isterseniz de erkek çocuklarına yelek, hırka, süveter, patik olur, şapka olur, birçok örgüde kullanabilirsiniz. Yetişkin örgülerinde de yapabilirsiniz. Şöyle modelimin arka yüzünde çevireyim. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.